Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben bugün biraz rahatsızım. Ee, biraz baş ağrım var ama e, yine de videosuz kalmasın dedim kanal ve çekmeye çalışıyorum. Vexana aldım. Solo oynuyorum bugün. Ee, şöyle amblemi de göstereyim. Çeliklik, pazar uzmanı ve sönmeyen ateş, yani yakmayla girdim. Karşıda da Odette var. O neyle girmiş bakalım. Kopma silah ustası ve sönmeyen ateş. Okey. Karşıda Tigreal var. Tigreal'ı görünce ben de ultisini bozma umuduyla Vexan'ı aldım açıkçası. Takıma da çok güvenmiyorum. O yüzden biraz safe kalabilirim. Safe oynayabilirim. Bu arada kanalım büyümeye devam ediyor. Sizin beğenileriniz sayesinde. Bu videoda hoşunuza giderse bir beğeni, bir yorum atarsanız çok mutlu olalım, olurum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ay, konuşamıyorum bile, kusura bakmayın şimdiden. Ee, hemen lane'imize doğru gidelim.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Gerçi maviden başlarsa ona yardım edebilirim.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Vexana'nın build'ini de ayarlamadım, e, henüz.
Tek şey
O yüzden e, auto build'e hiç çıkmayacağım. Buradan başlamıyor. Ben niye burada bekliyorum ya? Böyle işte baş ağrısı bunlara neden olabiliyor arkadaşlar.
onun yanında görmem gerekiyordu.
Ee, çok fazla haritaya bakamıyorum. Böyle gözüm falan e, yoruyor yani. Mana botuyla başlayacağım Vexana'ya. Şurayı hemen itelim de iki olalım. Tigreal da burada, tamam.
Necrokeep için.
E, mana botundan sonra bir şey fani zaman çıkmayı düşünüyorum. Ultimizin hızlı dönmesi için erken safhada bir ma-, e, fani zaman çıkmamız gerek. Bu arada mavisinde değil.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Görüş veriyorum Franco. Franco'nun da kafası yerinde değil. Şu altı gidelim, yardım edebilir miyim?
İlk kan.
Yok, ota attım onu. O da gitti yengece. Bir şey yapamadık burada. Mide doğru gideceğim. Hafiften minyon kaçırdım ama.
Adımlarına dikkat et ziyaretçi. Çünkü Necrokeep sonsuz boyunca.
Franco çekebilirse güzel şeyler yapabiliriz birlikte diye düşünüyorum. Şu midi tekrardan iteyim de.
Wait for me.
Tamam.
Franco arada kaldı bence. Oraya toplanacaklardır.
Sana yardıma getirdim.
Ben de gidersem ben de ölürüm.
Takım arkadaşın katledildi.
O yüzden gitmeyeceğim.
Özür dilerim.
Tamam, gelirse fiske basarım. Tamam, gelmedi. Güzel. Şimdi e, fani zamanı çıkalım. Gerçi önce bir yakma mı çıksak?
Yıldızlarla kaplandı.
Yakmamızı çıkalım.
Ne abartılı lütuflar.
Lane'i hızlı itelim. Parlayan asa biliyorsunuz değişti. Lane'i de çok hızlı itiyorsunuz parlayan asa erken safhada çıktığınızda.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Siz de mutlaka büyücü oynarken yapın arkadaşlar, alın. Güzel Tigreal'ı tuttum da Odette'i bozamadık. O kötü oldu. Yalnız girebilirler ha.
Ne egoistlerin.
Dikkat edin. Dikkat dikkat. Hadi bakalım. Şuraya bir deneyeceğim. Ee, buradan çıkalım.
Kaplumbağaya anlaşıldı.
Kaplumbağa var.
Tutacağım bir tur onları. Çok güzel tuttum. Hadi ama, hadi ama Amon.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yani ona sataşacağına kaplumbağanın yanına gitmen gerekirdi. Neyse, ultimiz açıldı. Bir e, gold lane'ine gidelim. Belki bir faydamız dokunur da kesti herhalde. Yok, kesemediler. Oha. Ultimi de yolladım ama Odette de geldi buraya. Ultim gel, ölme.
Takım arkadaşın katledildi.
Hop, Odette fena. Odette çok fena.
Düşman katledildi.
Ah be.
Düşman ikide iki attı.
Eyvah. Beni keser o bu arada. Şu anda o kadar hasarım yok. Yetmey- yetmeyecektir ona.
Ulti kullanıma hazır.
Tigreal benim peşimden geliyorsun da kanka. Ne yapacaksın ki bana? Şöyle gelirse tutarım. Hemen itelim burayı.
Bir gün Nekrokip tekrar ışığı görecek.
Güzel. Tik geldi.
Düşman katledildi.
Öldü o. Harika. Çok güzel ultim.
İkide iki.
Tamam, şuraya da bir tur vurayım.
Ulti hazır değil.
Yalnız midi sattık böylece. Midi açacaklar ya.
Var.
Midin gitmesi hiç iyi olmuyor arkadaşlar. Görüş üstünlüğü tamamen gidiyor.
Kuleniz yıkıldı.
Ve evet, kule gitti. İki kişi fokusladılar.
Kuleniz saldırı altında.
Biraz fazla oyalandım e, Gold Lane'de.
Takımın bir kule yıktı.
E, görüş de yok. Çıkamıyorum da. Anca deniyorum böyle çimleri ki hani birisi varsa burada Roger.
Seri katil.
Bu arada ikisi birden bayağı tehlike yaratabilir bana.
Hayat böyledir işte.
Tamam, ittik hemen.
Zamanı gelince
Takım arkadaşın çekildi.
Onlar golda gidiyorlar. Çıkın oradan.
İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Çıkın oradan, öleceğiniz. Eyvah.
Buraya kadar.
Tamam. O hala çimde bu arada. Şurada da birisi olabilir. O yüzden böyle geriden geriden gitmeyi düşünüyorum. E, mide döndü. Şurada biri var mı? Yok.
Desteğe ihtiyacım var.
Tamam, güzel. Minyonu itelim hemen.
Altında gerideyiz.
karanlıkta Nekrokip'e ışık tutan en
Kaplumbağaya girdiler onlar büyük ihtimalle. Ama bizim ormancı da alt tarafta.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Gidelim yukarıya doğru, belki bir faydamız olur. Tutacağım onları. Çok güzel tuttum. Ultiyi de basayım.
Düşman katledildi.
Harika. Tamam, güzel hasar verdik, kurtardık bizimkileri de. O killleri bir toplasaydık ya, iyi olurdu.
En az benim kadar yaşlı.
Yok arkadaş.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi fani zamanı çıkalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Parlayan asa bitti. Eyvah, Roger burada.
Düşman seri katile bağladı.
Yani gördün onu, niye hala orada duruyorsun? Anlamadım. Gitti ya.
Çaresizliğini hisset.
Tamam, Odette Tigreal burada. Görüşsüz ilerlemek çok zor gerçekten.
Kötüsünü yaşadık. En dibi gördük.
Önden git Franco.
Bundan dahası yok.
Bu arada midi tekrardan pushlamam gerekecek. Şöyle biraz geriden alayım da. Tamam, Odette'i gördüm altta ama Roger burada olabilir.
Gideceği bir yer vardı.
Dikkat etmem lazım. Evet, Roger burada. Çık hemen, çık çık çık. Gelirse ulti kullanırım.
Takımın bir kule yıktı.
Gelmedi.
Tamam.
Tamam. Alt tarafı çok baskıladılar.
Kuleniz yıkıldı.
Görüşüm yok. Franco görüş. Hop. Tamam, Tigreal'ı gördük. Franco'yu kovalıyor. Şöyle tutacağım. İşte bu, bu çok sıkıntı bu arada. Arada kalmak çok sıkıntı. Fiskesini aldık en azından. O iyi.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle birazcık hasar vereceğim. Korkut yok. Ha, şimdi geldi, tuttuk onu.
Düşman katledildi.
Bu arada Roger bana girdi.
İkide iki.
Harika.
Düşman kana doymuyor.
İlk kili de vermiş olduk böylece.
Kuleniz saldırı altında.
Kötü oldu bu ya. Melisa, kesebilecek mi onu?
Düşman katledildi.
Güzel de o seni kesebilir Melisa, dikkat et.
Düşman kendini aştı. Buraya kadar.
Oy, harikasın, tamamdır.
Seri katil.
Çık yalnız.
よーくやった。
Tigreal.
褒めて使わす。
Tigreal haşlayabilir.
Umutsuz son olacak.
Beni korkutuyor ya Tigreal'lar gerçekten. Şöyle bir bakalım, yerlerde sürünüyorum. <laughs> Şöyle tutsam yok, tutamıyorum.
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince zamanı gelince solar.
Yetişemedim ona. Hadi bakalım.
Anlaşıldı.
<clears throat> Şurayı tekrardan itmem lazım midi ki hızlıdan.
Karanlıkta Nekrokip'e ışık tutan elçi olacağım.
Tam orada fight yapıyorsunuz şu anda, eksiyiz yani, yapmayın.
Takım arkadaşın katledildi.
Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Bizim ormancı fena düştü.
Düşman kaplumbağayı katletti. Saldır!
Middeler onlar.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Burada olmamızın bir anlamı yok. Biraz geriden alayım ki bayağı kalabalık burası. Buraya gel Franco. Üstte ne işin var Franco Allah aşkına? Gel şuraya artık ya.
Elbet bir gün Nekrokip tekrar ışığı görecek.
Bu mid kulesini oynamamız lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
O kaplumbağa yerine mid kulesini oynasaydık çok rahat etmiştik şu an. Evet, Melisa'yı da düşürecekler. Roger gelebilir buraya bu arada. Evet, tahmin ettiğim gibi.
Onunla evlenmem gerekiyordu.
Onu stunlayabilir miyim? Güzel, ultimi de yolladım. En azından alttaki fight'a gelemez diyeceğim de geldi ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki Kuleniz saldırı altında.
Allah'ım ya Rabbim.
Buraya kadar.
Kuleniz yıkıldı.
Bari sen girme Amon. Bari sen girme kanka. Tamam, fani zaman bitti. Şimdi şu yeni itemi çıkacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Gökkıran. Ee, bir tık hasarımızı arttırır. Güzel de pasifi var. O yüzden e, işimize yarayabilir. Onu çıkalım. Ondan sonra ne çıkacağımızı düşünürüz.
Son bulacak.
Bir job belki. Job güzel oluyor. Hasar sekiyor falan.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam. Burayı itelim. Ay çok güzel çektim.
Bir düşmanı katlettin.
Ben de tuttum. İyi, ilk kilimizi de aldık. Hayırlı uğurlu olsun.
Daha düşün.
Hadi bakalım. Görüş ver Franco, görüş. Görüşüm yok. Ay onu da çekti. Tuttum bir tur. Şöyle ultimi de vurayım. Güzel. Tamam, Lord'umu çektim. <laughs> Bu baş ağrısı beni öldürecek arkadaşlar ya. Gerçekten sesim de böyle, e, yorgun gibi çıkıyorsa da kusura bakmayın. Gerçekten çok fazla baş ağrım var şu anda. Evet, buradalar.
Sessizliğe çok büyük.
Tamam, tuttum. Tigreal'ı gelemez. <clears throat> Yalnız burası tehlikeli. Buraya dikkat etmek lazım.
Uzak dur.
Amon sen de çık oradan. Bak tek başınasın arkadaşım. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Ben anlamıyorum ya.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Melisa da satıp duruyor tek başına. Şuraya bir girsem, görüş alsam. Lord var. Lord'a girecekler. Bekle bekle.
Elbet bir gün Rocky
Ya Roger'ı çek ya da bekle.
Saldır!
Gelecektir o buraya. Gitme Franco, nereye gidiyorsun? Tutacağım Roger'ı bu arada.
Kuleniz saldırı altında.
Hop. Ultiyi de vurdum kafasına, çok güzel.
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Artık Lord'u almamız gerek. Yalnız orada Alfa var. O Alfa tehlikeli. Tamam, tuttum bir tur. Tigreal geldi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Eyvah. Tuttu bizi ya. Alfa da girecek şimdi değil mi? Çıktım ben bir tur. Şöyle tekrardan tutacağım onu.
Düşman katledildi.
Harika.
Çaresizliğin
Bağlantı kesildi.
Eyvah, arkadan da Odette geldi.
Düşman ikide iki attı.
Hepimizi topladı tabii ki.
Düşman üçte üç attı.
üçte üçünü de attı mis gibi. Ben vallahi yerlerde sürünüyorum hala. Gökkıran bitti. Ee, Jop'u çıkalım. Jop'un hasarı gerçekten güzel oluyor. En azından sekiyor falan. Ee, hasar tamamlayıcı.
Toplan! Anlaşıldı.
Yani Melisa şu an burada durmanın ne anlamı var?
Üst kuleniz saldırı altında.
Bak o tarafa gitsen, alta gitsen, bir itsen değil mi?
Geri çekil.
Yani ne yapıyorsun burada? Bir de kill vereceksin.
umutsuz.
Ne gerek var? Anlamadım ben ya. Bu, bu ligdekileri gerçekten bazen anlamak çok zor.
Kuleniz yıkıldı.
Kuleyi bıraktı mesela. Şeyde, beyinde. Önünde dursa minyonun kule gitmeyecek.
Neyse artık.
En kötüsünü yapan gibi gör.
Devam edelim. Şurayı bir itelim.
Daha.
Şu an bize gereken toplu bir fight ama toplu fight gerçekleştiremiyoruz. Hep eksik kalıyoruz fightlarda. Bak mesela Amon çok öndesin. Tamam. Tuttular orayı. Çok güzel hasar verdik. Tutabilir miyim bir tur daha? Yok.
Kuleniz saldırı altında.
Çık Amon çık. Tamam, şöyle birazcık hasar vereceğim.
Çaresizliğin.
O keriyi nasıl tutacağız biz? Çok zor. Minyonu tutayım.
Kuleniz saldırı altında.
Odette sıkıntı diyor. Hepsi sıkıntı kanka, kastılar yani. Sen de gidiyorsun tek başına yakalanıyorsun.
Saldır!
Burası bize
Franco ona saldırırsan alabiliriz bu arada.
Düşman Geri çekil.
O çıktı adam. Hepsi bu tarafta. Tigreal Odette'in peşinden ayrılmıyor. Önünde tanklık yapıyor. Odette de arkadan topluyor. Gayet güzel. Hoş ulti attı ama çıkmamız lazım buradan. Yine e, yakalanabiliriz. Çektin mi? Çok güzel be. Tuttum ben de bir tur. Harika oldu. Lordum duruyor hala. Şöyle birazcık hasar vereyim. Şurayı bir deneyelim. Buradalar ya. Bir lord saldım ona. Of of of. Tamam, güzel. Şöyle tutamayacağım ama. Ah, tuttum, tamam. Güzel. Harika, kestik Roger'ı.
Bir düşmanı katletti.
Odette de öldü. Benim bir base atmam lazım. Bu sırada da bir e, item bakalım. Bir Zhonya çıkalım e, aslında. Zhonya gerekiyor ya.
çağırıyor.
Çok fazla vuruyorlar karşı takım. E, bizde de Franco var. Çok faydası olmuyor açıkçası. Lord'umu salayım da önüne. Hızlıca keselim. Güzel.
Bile silemeyeceği anılar var.
Zhonya da bitince biraz rahat edebilirim açıkçası.
Üst kuleniz saldırı altında.
üç üç on oynuyorum. Harika. <laughs> Hiçbir midi bu kadar kötü oynamamıştım herhalde ben ya.
Zamanı gelince açar.
Şuraları deniyorum, çimleri birisi varsa görelim diye. Ama şimdi öne çıkacak ve ölecek, değil mi? O çimlerde biri var mı yok mu bilmiyoruz ki. Bak Odette buraya geliyor.
Çünkü Necrokeep soğuk ve
Görmedi beni. Alfa da burada. Görüşümü vermeyeceğim ki. Tamam. Şöyle deneyeyim artık. Buradan çıkmamız gerek. Yalnız Bane öleceksin bak. Bane çık oradan.
ne abartılı lütuflar.
Tigreal da geldi buraya.
Bane çık artık. Abi.
Arkadaşın katledildi.
Şöyle ultimi de vurayım kafasına. Yok, çıkmak nedir bilmiyorlar. Hiç geri vites yok bizde valla. Hep tam gaz ileri. Alt lane gidiyor, orayı tutmak gerek.
Geri çekil.
Bak alfa üstü de itiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Üstü de itmemiz gerek.
Geri çekil.
Şuradan bir görüş alalım. Arkası var mı bir görelim.
Kuleniz saldırı altında.
Güzel tuttum onu. Ultim geliyor bu arada. Kestim mi kız Melisa? Hadi.
Seri katil.
Çok iyi. Yalnız bu tarafa geliyorlar. Çıkmamız gerek.
Kuleniz saldırı altında.
Lord geldi ve biz yine eksiyiz. Lord'a gitmemiz gerek. Mecburuz yani. Ama gidemiyoruz.
Çaresizliğini hisset.
Roger'ı kovalarsan o dönüp seni kesebilir. Mid de geldi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Burayı hemen itelim de.
Geri çekil. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Bir canımı doldurmam lazım.
Düşman katledildi.
Oradaki fight'a yetişemiyorum. Hadi koş kız Vexana, koş koş.
Düşman katledildi.
Güzel topladılar bu arada. Lord'a girmemiz lazım hemen. Hızlıca alabilirsek güzel olur.
Burası bizim sonumuz oldu.
Amon öleceksin öleceksin. Amon. Azıcık geri çık. Tamam geldiler. Ben de tuttum ultiyi de vurdum kafasına. Hadi çıkayım bir tur. Tuttum onu.
Bazı fedakarlıklar
Lord'u aldık bu arada. Bir şeyler yapabiliriz ama ölmememiz gerek. Melisa çık oradan ya.
hisset.
Ben bir base atayım, tekrardan canımı doldurayım. Melisa'nın oradan çıkması lazım yalnız.
Sessizliği çok soğuk, çok gürültülü.
Çok önde oynuyor.
Buraya kadar.
İşte.
Katledildi.
Yani ölmemesi lazım Lord öncesi kimsenin.
Toplan.
Lord'la birlikte gitmemiz gerekiyor. Hala önden önden gidiyorlar vallahi. Şöyle Lord'umu vursam güzel. Çok iyi.
Katledildi.
Tutacağım Roger'ı. Güzel tuttuk. Hadi bakalım şimdi alabiliriz burayı.
Bir kule yıktı.
Tutacağım onu bir tur. Biraz daha hasar verdim. Çok iyi. Vurdum kafasına ultiyi de, harika. Kill de bizde kaldı.
Bir kuleyi yıktı.
Hadi hızlıca burayı dövelim de bitsin oyun. Benim de şu baş ağrısından kurtulmam lazım artık. Vur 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 vur.
Abi kuleye vursaydık ya. Niye çıkıyorum Franco? Kuleye kilitlesek biterdi. Lord'umu vursam?
Takımın bir kule yıktı.
Yok, Lord'umu hemen eritti.
Çekil.
Şimdi geliyor beni kesecek değil mi? Tamam. Şöyle bir tur tuttum onu. Franco da ulti attı da.
Takımın bir kule yıktı.
Yok, kesemedik. Ay çok harikasın. Tuttu vallahi hook'la. Şöyle birazcık daha hasar vereceğim.
Hisset.
Ultim geldi tekrardan.
Hayat böyledir işte.
Takımın bir kule yıktı.
Çekemedi.
Zamanı gelince
Şu minyon dalgasını temizleyelim tekrar. Eyvah, Tigreal geldi, tuttum onu. Vurdum ultiyi kafasına.
Geri çekil.
Odette de koşa koşa geliyor arkasından. Eyvah. Bundan korkuyorum ya. Eyvah, Roger geldi Zoya. Tamam. Güzel çıkacağım bu arada. Yani Lord almamız gerek. Lordsuz bitmeyecek gibi duruyor. Franco gidiyor o tarafa da.
elbet bir gün tekrar ışığı görür.
Yani canımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Şimdi de ben tutacağım. Güzel. Bende kaldı kill. Çok iyi çektin.
Geri çekil.
Tamam. Mana da kalmadı ya ve çok hasar yedik. Eyvah eyvah. Tamam. Roger'ı da kestik. Benim bir base atmam lazım. Şu Lord'umu salayım da öyle atayım ama. Gelen olursa <laughs> koruma amaçlı. Amon Lord da e, Lord'u alırsak hızlıca bitiririz. Çok uzadı maç ya. yirmi dakika maç mı olur? Herkes full item şu anda. Tamam, geldim geldim. Ölüyor Amon. Lord'umu vurayım. Amon çık bir tur. Tamam, güzel. Kestik Lord'u da.
Takımın lordu katletti.
Bizimkiler midde. Ölmeyin ya. Ölmeyin abi. Ölmeyin.
Takım arkadaşın katledildi.
Melisa çık oradan. Çık bir tur. Güzel.
Üçte üç.
üçte üç attı. E, yalnız Roger gene bana geldi ya. Şöyle tutacağım bir tur. Güzel.
Düşman katledildi.
Çok iyi. Roger da öldü. Artık maç bitti arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok önemli. Kanalımın gelişmesini sağlıyor. Bu videoyu da beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like, bir yorum atarsanız memnun olurum. M V P de olmuşuz bu arada. Çok güzel. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.